İ.C Games ekranlarına ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki kişilik obbyler serimize devam ediyoruz. Bir okuldan, şu gördüğünüz müdürden kaçacağız. Yanımda turuncu eşek, dediğim gibi oyun iki kişilik. Aksiyon dolu anlar bizi bekliyor. Selam veriyor size. Yorumlarda bir selam verirsiniz. Siz video beğenip kanala abone olurken ben hemen oyuna geçeceğim. Let's go. Instagram hesabımızda takip edebilirsiniz. Bas. Bas, sen dururken ben basmayacağım. Bas. Düdük. Kendisine turuncu eşek demenize de gerek yok. Düdük diyebilirsiniz. Emin olun. O size şunu göstermem lazım. Etrafı kırabiliyoruz. Okulu kırmak istemişimdir. Bunu da kıracağım. Ağzını. Ben bizim eşeği unuttum. Gel eşek. Bir de oradan bakıyor. Sen yan yan değil, komple düz baksan kaçyalar oğlum. Bak sarı, kırmızı. Okey. Sarıya kim bak? Sen bastın sarıya. Korkuyorum ha, sarıya bas. Evet. En son Granny oynamıştık. İki kişilik zevkli ve eğlenceli bir oyundu. Bir saniye, 2 dakika bekle. Heh, tamam. Oo, şimdi ben etrafı kıracağım. Biraz geç algılar kendisi, editörümüzdür. Hadi su seviliymiş, yıkarım lan buraları. Dağıtırım buraları. İçinden geçerim bu mekanın. Hep okulu kırmak istemişimdir. Ne yapıyorsun lan? He. He. Akıllı ol. Beni gördün mü hazır ola geç. Oo. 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 Hep sıralar kırmak istemişimdir. Buraya sen geleceksin. Sen düdük sen. Bakın sıraları böyle. Böyle böyle. Anahtarı bulalım. Aa, anahtar burada. Buldum. Zaten yeşil bir okla gösteriyorlarmış. Ve ışınlandım. Bizim eşek nerede? Gelmeyi başardın mı? Hadi gidelim hayatımın hatası. Vele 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 vele. Biz bu okullar yapmış olabiliriz ki bizi polis kovalıyor. Kırarım burayı bak, polis kovalmasına rağmen kırarım, beni delirtmeyin. Hadi gel, sıkıyorsa gel. Geliyordun. Geliyordun. Benim hayatımın hatasında bir şey oldu. Sınıfa git diyor. Hadi gidelim.
Hı. Sen bas gene. İki kişilik oyunlar gerçekten hacınızı yanınıza alıp oynayabileceğiniz eğlenceli oyunlardır. Tavsiye ederim. Alın bir tane hacınızı oynayın ama ki biz çok yaşadık, önceki videolarda görmüşsünüzdür. Başkasının hacısına sulanmayın. Bunu hep diyor. He, zıplıyor, pembe demek istiyor. Bir zıplasam hayatı kayacak ama. Ay dur, bayılacağım. Geçsene yavrucuğum. Ne çeşit bir sıkıntısın sen. Hı. Evet şimdi düştü. Gördüğünüz gibi kendisi, bakın size şöyle yakından bir turuncuyla şey göstermek isterim. Bakın. Gerçek hayatta da böyle bir insan yani. Bu. Ben bunun saçına bir isim veriyorum. Onu burada söyleyemeyeceğim ama böyle sıkıntılı bir tip ya. Bakın. Ellere bir bak. Eller de küçük. Sen nereye ya? 2 dakika. 2 dakika. İçinde mahvettim videoyu. Seni tebrik ederim. Kız inşallah bize kapıyı açar. Oh ya Rabbi şükür, ya Rabbi şükür. Allah razı olsun. Şu kız kapıyı açmasa rezil olmuştuk. Düdük. Allah. <laughs> Ben düşüyorum. Bu niye düşüyor? <laughs> Senin kafan, kafan, kafan. Arkadaş da ayağım çarptı yani. Bir şey yok. Oh. <laughs> Allah'ım yarabbim. Aa, canım acıdı. Geç. Anam bıyık, sen küçük müsün? Bas. Heh, aferin. Ben bu eşeğe çok şey değil. Yani görüyorsun şu anki gibi çok hata yapıyor. Yani katlanılması pek mümkün bir insan değil. Yani ben söyleyeyim de siz bilin şimdi de. 3 kişi gidiyoruz. Bir de boss fight varsa 2 kişi mecburi. Ama o nasıl tuttuk ama. Yemin ediyorum az önce bu kız hayatımızı kurtardı. Bu kadar. Kafası çalışmıyor ki, her zaman böyleydi. Neyse. Kırarım lan buralar adamın asabını. Adamın asabını bozmayacaksınız ki. Dağıtırım bu mekanı. Evet. Şimdi anahtar buldum burada. Gel. Burada. Kapı gitti. Aldım ya ben. Zaten arkadaşın anahtarına sahipsin. Aç o zaman. Arkadaşın sahipmiş. Mal bu arkadaş mı?
Gel bakalım. Bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Let's go. Let's go disco. Bizim Saftirik de geliyor. İki kişilik oyunlara gerçekten oynarken zorlanıyorum. Sebebini anlamanız çok mümkün. Görüyorsunuz şu şahs yüzünden zorlanıyorum. Başka bir şey değil. Şimdi önce mavisine basacağım. Sonra benim düdük yola çıkacak. Ya bakın şu yer cücesine ya. Bıdık bıdık. Bir de sabit duruyor. Aklı kesmiyor. Bir an düşecek sandım. Beni bir darlama. Yalnız kafamız yan yana geldiğinde bir sarı kırmızı oluşturduğunu söylemek zorundayım. Ne haber? Kerata. Şimdi bu boss'un icabına bakacağım müdür. Gel müdür seni. Müdür. Gel. Allah öyle gelme, öyle gelme, kötü olur. Mıhlanıyorum. Ana kalem at. Buradan lisedeki müdürüme sesleniyorum. Senin ben makamını, odanı, elini ayağını. Atma kel ayna. Nasıl yapıyorum bunu? Keltoş arabaya koş. Öl lan, gebersene artık. Çivisini mi kazığını mı çaktı gitmiyor. Öl, öl, öl artık. Ölmek iyidir. Öl artık.